Yabancıların gözünden Türkiye'nin NATO'daki konumu. Bölüm 2. 3 yıl önce Türkiye'deydim. Gerçekten fark ettiğim şey, her yerde askerler olduğu ve hepsinin gerçekten iyi ve formda göründüğüydü. Sabah saat 6'da otobüslere bakabilirsin. Herkes beden eğitimi ve saldırı kurslarına gidiyor. Biz militarist bir toplumuz. Askerlik halkımız için en kutsal meslektir. Türkiye'ye saygı, gerçek cesur yürek. Türkiye, Türkiye'yi ön plana çıkaran bir ülkedir. Ve dürüst olmak gerekirse, NATO ile Rusya'nın ittifakları arasında sıkışıp kaldıklarını düşünürsek, bunun için onları gerçekten suçlayamazsınız. Liderliklerinin hiçbir zaman büyük bir hayranı olmadım, ancak insanlarını, kültürlerini ve kendi insanlarını ilk sıraya koyarak bizimkine olan bağlılıklarını seviyorum. Türkiye'nin NATO savunması için çok önemli olmasının çok önemli bir nedenini unuttunuz. Türkiye bir kaledir. Doğu kesimlerindeki dağlar ve sert hava, ülkeyi oldukça savunulabilir kılıyor ve bu zorlu arazi, batı kıyısına kadar uzanıyor. Soğuk Savaş sırasında bile, Soğuk Savaş'ın sıcak bir hal alması durumunda Türkiye'nin planı, ABD kuvvetleri yığın halinde gelene kadar Sovyetleri bu çetin arazide geride tutmaktı. Bu, bugün bile hala böyledir. Türkiye NATO'nun bir parçası olmasaydı veya çıkarılırsa, savunma için kaçınılmaz olarak CSTO'ya zorla katılmak zorunda kalacaktı. Bu sadece Türk Silahlı Kuvvetleri ve ekonomisi veya coğrafyası nedeniyle değil, Türkiye'nin ötesinde olanlar nedeniyle de NATO'ya büyük bir darbe olacaktır. Balkanlar, Yunanistan ve Bulgaristan bu ikisi zar zor güçlü ülkeler ve eğer Türkiye CSTO'ya katılırsa veya en azından herhangi bir ittifakın parçası olmazsa, Balkanlar NATO için başka bir Baltık olacak. Türkiye'nin NATO'ya, NATO'nun da Türkiye'ye ihtiyacı var.